Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altında yine fiyat artışlarının olduğunu görüyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altını ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandı. Yatırımcıların yeni haftada kafasını karıştıran altın, acaba gram altın mı yoksa çeyrek altın mı veya tam altını alınır mı sorusunu akıllara getirdi. Siz olsanız hangi altına yatırım yapardınız? Sizce gram altın mı, çeyrek altın mı, tam altın mı? Hangisini almak daha mantıklı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin altı yüz dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin altı yüz dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin altı yüz on dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin altı yüz seksen iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın beş bin iki yüz on iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken beş bin üç yüz altmış dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on bin dört yüz dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bin altı yüz yetmiş sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on bin yedi yüz elli sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bin dokuz yüz yirmi bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on bin altı yüz seksen beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bin dokuz yüz elli altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin yetmiş altı T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin yüz seksen beş T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin beş yüz yetmiş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz on üç dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.